Halkbank kredi hesaplama 15.000 lira aylık ödeme planı tablosu bedelli askerlik hakkında son haberler geldi. Resmi açıklamaya göre bedelli askerlik yaş sınırı 25, fiyatı ise 15 lira oldu. Peki Halkbank'tan 15.000 lira kredi çeken bir vatandaş kaç ay vadeyle, 12 ve 24 aylık ne kadar ödeme yapacak? Bedelli askerlik son haberler binlerce vatandaşı heyecanlandırdı. Resmi açıklamaya göre bedelli askerlik yaş sınırı ve fiyatı belli oldu. 2018 bedelli askerlik fiyatı 15.000 lira oldu. Peki Halkbank'tan bedelli askerlik için 15.000 lira kredi çekecek bir vatandaş kaç ay vade ile aylık kaç para kredi ödemesi yapacak? Bedelli askerlik kredisi hesaplama, bedelli askerlik fiyatı hakkında resmi açıklama geldi. Bedelli askerlik fiyatı 15.000 lira oldu. Halkbank 15.000 lira 12 aylık ödeme tablosu ihtiyaç kredisi. Bedelli askerlik için şu an özel bir kredi yok. Ancak bedelli askerlik çıkması durumda gençler ihtiyaç kredisi çekebiliyor. Şu an piyasada en düşük faizle ihtiyaç kredisi veren bankalar arasında Ziraat Bankası yer alıyor. Ziraat Bankası 1,63 faiz oranı ile ihtiyaç kredisi veriyor. Kredi çekmek için aranan şartlar, başta da belirttiğimiz gibi bedelli askerlik için çıkarılmış özel bir kredi kampanyası yok. Bedelli askerliğe gitmek isteyen gençler hali hazırdaki ihtiyaç kredisi kampanyalarından yararlanarak kredi çekiyorlar. İşte ihtiyaç kredisi için aranan şartlar, banka borcu yasal takip sürecine girerek adı kara liste içerisine giren kişilerin ne yazık bu krediyi kullanmaları kesinlikle mümkün olmuyor. Bunun yanından bankalardan kırmızı kalem yemek olarak da anılan bu durum karşısında kara listedeyken kredi çekilmesine bankalar kesinlikle izin vermiyor. Kişi kara liste affı ile listeden çıksa dahi çoğu zaman banka ancak şu anda çok yüksek aylık gelir belgesi sunarsa kredi onayı verebiliyor. Bunun yanı sıra ihtiyaç kredisi çekme koşulları arasında yer alan aylık düzenli gelire sahip olmak ve bu geliri belgelemekte aranılan bedelli askerlik kredisi koşulları arasında yer alıyor. Bedelli askerlik kredisi çekmek için kredi notu sorgulaması da yapılıyor. Ziraat Bankası kredi notu ortalaması için en düşük kredi notu 1300 puan ve üzerinde olmasını istiyor.
Yani orta riskli kredi notu olan kişilerin dahi kredi onayı almaları için 1300 puan ve üzerinde olması gerekiyor. Ziraat Bankası düşük kredi notuna bedelli askerlik kredisi onayı ne yazık ki vermiyor. Yani bedelli askerlik kredisi kullanmak için kredi notu ortalaması ve aylık gelir belgesi yeterli oluyor.